Konya'da Ramazan çok önemlidir. Konya'da Ramazan bir ay önceden hazırlıklar başlar. Nedir bu hazırlıklar? Mahallede hazırlık, evde hazırlık, çarşıda hazırlık. Bak, üç tane hazırlık var.
Kasaplar Ramazan için hızlı ve pratik çözümler sunabilmeli. Hazır tepsiler olsun, köfteler, Adanalar, şişler. İnsanların iftar saatine yakın işten çıktı mı direkt gelip ürünü alıp hızlıca pişirip zahmetsiz bir şekilde iftara yetiştirebilmesi için.
Özellikle sucuk, kavurma, pastırma gibi bazı ürünler var bizim Ramazan döneminde özellikle hareket gören. Bu tarz ürünlere biraz ağırlık verilip reyonlar bunlarla şenlendirilebilir. Kasap eliyle güzel olan güveçtir, tepsi yemekleridir. Bu tarz ürünlerle müşterilere hazır ürünler haline getirilebilir.
Ramazan bereketli geçiyor. Gerçekten meşakkatli ve bereketli geçiyor. Zamanı sığdıramıyoruz. Müşterilerimize Ramazan özel fırında güveç kebabı yapıyoruz. İftar öncesi siparişlerinde hazırlayıp Nevşehir'in güveç tavalarında fırına gönderip pişirip iftara yakın teslim ediyoruz.